Son yıllarda evlerimizde daha fazla tüketmeye başladığımız biberiyenin şaşırtıcı faydaları da ortaya çıktı. İngiliz bilim insanlarınca gerçekleştirilen araştırmalarda biberiye koklayan yaşlı insanların kısa süreli hafıza performanslarının yüzde on beş oranında arttığı keşfedildi. Doğadaki Sağlık ekibi kokusunun bile bu kadar faydalı olduğu ortaya çıkan biberiyenin diğer faydalarını sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Akdeniz bölgesine özgü her daim yeşil bir çalı olan bitkisiyle oldukça fazla alanda kullanılan biberiye, Avrupa, Asya ve Amerika'da yüzyıllar boyunca birçok hastalığı tedavi etmek için kullanıldı. Baharat olarak çok yaygın kullanılan biberiyenin yağı ve çayı da sağlık amacıyla kullanılıyor. A, C, B altı, B bir ve B dokuz vitaminleri açısından çok zengin olan biberiye, aynı zamanda magnezyum, kalsiyum, bakır, manganez,